Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yükselme dönemine Osmanlı Devleti yükselme sürecine devam edeceğiz. En son Yavuz Sultan Selim döneminde kalmıştık. İkinci Bayezid sonrası. İkinci Bayezid'i tahttan indiren Yavuz Sultan Selim ki babasını yönetimden indiren Yeniçerileri desteğiyle beraber idareye hakim olmuş olan Yavuz Sultan Selim özellikle Doğu siyasetine ağırlık verecek. Amacı genel itibariyle İslam dünyasının lideri olmak ve bütün Müslümanları birleştirmektir. 1514 yılında Anadolu üzerinde sürekli zararlı faaliyetlerde bulunan hakimiyeti için, yani bu noktada siyasi gücüne engel oluşturması nedeniyle Şah İsmail üzerine gittiğini görüyoruz Yavuz Sultan Selim'in. Burada savaşta teknolojik açıdan üstünlüğe sahip olan Osmanlı kuvvetleri kısa sürede Safavileri dağıtmıştır. Dönüş yolunda Turnadağ Savaşı ile beraber daha önce Anadolu siyasi birliğinin sağlanması konusunda başarısız olduğumuz, yani alamadığımız iki bölge Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları kontrol altına alınmıştı. Böylece Anadolu'da siyasi birlik tamamen gerçekleşmiştir diyoruz. 1516 yılında Mısır Seferi başlatılmış. Mercidabık Savaşı'nda ve Ridaniye Savaşları'nda Memlükler, yani Mısır Hanedanı ortadan kaldırılmıştır. Kahire, Memlük Devleti'nin başkenti ele geçirilerek Memlüklere tamamen son verilmiştir diyoruz. Burada Memlüklere son verilmesiyle birlikte, yani Mısır Seferi'nin başarıyla neticelenmesiyle birlikte geniş bir toprağa sahip oluyoruz. Yani topraklarımıza yeni alanlar katmış oluyoruz. Şu şekilde haritadan göstermek istiyorum. Mısır'ın hakim olduğu şu nokta artık Osmanlı Devleti'nin olacak. Böylelikle Doğu Akdeniz hakimiyeti Osmanlı'nın kontrolüne geçecek. Daha önce Memlüklere verilen vergi ki özellikle yeni burada Venedikler ticareti yoğun olarak gerçekleştirmekteydi. Venedikler vergiyi artık Osmanlı Devleti'ne verecekler. Baharat yolunun hakimiyeti şu hat üzerinden artık Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Dikkati çeken konu şu, iktisadi olarak, mali olarak, yani ekonomik olarak önemli bir kazanç elde edilmiştir Mısır Seferi sonrasında. Bunun haricinde sahip olduğumuz yeni alanla beraber Hint Okyanusu'na ulaşmak konusunda biraz daha rahatladığımızı görüyoruz Kızıldeniz üzerinden. Sonuçlar itibariyle, yani Mısır Seferi'nin sonuçları, Memlük Devleti'nin yıkılması süreciyle birlikte halifeliğin Osmanlı padişahına, Osmanlı Devleti'ne geçtiğini görüyoruz. İlk Osmanlı halifesi de Yavuz Sultan Selim oldu diyoruz. Dini olarak İslam alemi önünde çok daha etkin bir hale gelecek Osmanlı Devleti. İtibar kazanacak.
Mekke ve Medine dediğimiz kutsal şehirler, kutsal bölgeler, Suriye, Filistin, Hicaz dediğimiz bu alan tamamen Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altına alınacak. Ve burada bulunan kutsal emanetler İstanbul'a taşınacak diyoruz. Ve Memlüklerin hazinesi, o bölgeden elde edilen ganimet Osmanlı hazinesi içerisinde yerini alacak. Ekonomik açıdan, iktisadi açıdan yine kazanım elde ettiğimizi görmekteyiz diyoruz Yavuz Sultan Selim dönemi için. Yavuz Sultan Selim'in bu kazanımla ilgili bir sözü var. Her kim hazineyi benim kadar doldurabilirse hazineyi kendi mührüyle mühürlesin. Benim kadar dolduramazlar ise sonsuza kadar devlet payidar olduğu müddetçe hazine benim mührümle mühürlensin demiştir. Ve gerçekten devlet yıkılıncaya kadar, Osmanlı Devleti son buluncaya kadar Yavuz Sultan Selim gibi bir ekonomik kazanç elde eden padişah olmamış. Onun mührüyle hazine her daim mühürlenmiştir diyoruz. Burada Yavuz Sultan Selim'in şirpençeden dolayı, yani aslan pençesi denen bir çıban nedeniyle hayatını kaybettiğini görüyoruz. Yerine oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçecek. Burada Kanuni Sultan Süleyman Yavuz Sultan Selim'in tek oğludur arkadaşlar. Çok bir problem yaşamadan, devlet idaresinde herhangi bir taht kavgası yaşamadan yönetime gelmiştir. Ağzına kadar dolu bir hazine, sınırları genişlemiş, düzenin sağlanmış olduğu, ticari olarak da etkin olunan bir devlete padişah olmuştur Kanuni Sultan Süleyman. Batı yönünde ve doğu yönünde seferlere dahil olduğunu görüyoruz. Baktığımızda tahta çıktığı vakit, yakın bir vakit Rodos adası onun tarafından ele geçirilecek Kanuni Sultan Süleyman tarafından, ki Rodos adasının alınmasıyla beraber Ege Denizi bir Türk denizi haline gelmiş oldu. Ticareti biz yönlendireceğiz. Burada Macar toprakları üzerine saldırılar düzenleyeceğiz. Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macaristan kuvvetlerini imha edeceğiz ve Avusturya'yı rakip olarak kendimize ilerleyen süreçte almış olacağız. Avusturya ile gerçekleşen mücadeleler ve diplomatik faaliyetler neticesinde 1533 yılında İstanbul Antlaşması imzalanacak. Bu antlaşmada dikkati çeken bir madde var. Avusturya vergi verecek. Bunun haricinde Osmanlı'nın üstünlüğü Avusturya tarafından kabul edilmiş olacak. Yani şu madde Avusturya Arşidükü, yani kralı Osmanlı sadrazamına denk olacak. Diplomatik faaliyetlerde görüşmeler esnasında Osmanlı padişahı Arşidük ile denk değildir. Sadrazam, yani padişahın yardımcısı Arşidük ile görüşecek, iletişimi sağlayacak deniyor. 1538 yılında Preveze Deniz Savaşı dediğimiz zafer kazanılıyor. İtalya'nın güneyinde bulunan Körfez'de, Preveze Körfezi'nde Haçlı kuvvetlerine karşı büyük bir zafer elde ettik. Buradaki komutanımız, Deniz Kuvvetleri Komutanımız Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Andrea Doria'yı, yani Haçlı birliklerinin komutanını mağlup etti ve altını çiziyorum, Akdeniz bir Türk denizi haline geldi.
Diplomatik hareket etmiştir. Yani başarılı bir şekilde bir siyasi politika takip etmiştir Kanuni Sultan Süleyman. Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozmak maksadıyla Fransızlara ilk kez kapitülasyon tanımıştır. Kapitülasyon demek ülkeler arası ekonomik ilişkilerde belirli gruplara, belirli devletlere ayrıcalık tanınması durumu. Yani ticari ve hukuksal bağlayıcılığı mutlaka bulunmaktadır tabii ki. Irak üzerine iki kez sefer gerçekleştirilmiş. Irakeyn seferleri ki buna Irakeyn iki Irak demektir. Irak seferleri sonucunda Safaviler yeniden kontrol altına alınmıştır diyoruz. 1555 yılında Safaviler üzerine yeniden gidilmiş. Çünkü Safaviler Osmanlı hakimiyetini onların bulundukları noktada etkin olmalarını istemeyecek. Yapılan mücadeleler neticesinde Amasya Anlaşması Safaviler ve Osmanlılar arasında bir ilk barış anlaşması olarak imza edilecek. Böylelikle o bölgede, o alanda güven sağlanmış olacak iki taraf içinde. Kanuni Sultan Süleyman döneminde sadece batı yönünde Avusturya istikametinde ve doğu yönünde fetihlere değil, Kuzey Afrika istikametinde de toprak genişletme çalışmalarına devam edilmiştir. Bu da 1551 yılında Trablusgarp'ın, 1560 yılında ise Cerbe bölgesinin fethedildiğini, ele geçirildiğini görmekteyiz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı donanmasına dahil olmuş ve denizlerdeki başarımızı daha çok borçlu olduğumuz Barbaros Hayrettin Paşa'yı görüyoruz. Avrupalılar tarafından Barbarossa, Kızıl Reis olarak tanınmış ve birçok savaşın tarafımızca kazanılmasında etkili olmuş, daha önce korsanlık yapmış bir kaptanı derya olarak dikkati çekmektedir. Şimdi Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki faaliyetlerine genel olarak bakacağız. Yani ilk süreçten itibaren denizlerde ne gibi zaferler, kazançlar elde etmişiz, nerelerde mağlup olmuşuz, hezimet yaşamışız. Tek tek bunları sizlerle beraber inceleyelim. Şimdi ilk süreçte Orhan Bey döneminde Karasoğulları Beyliği kontrol altına alınıyor ve Karasoğulları içerisinde donanmasına bağlı olarak faaliyette bulunan önemli denizciler, Hacı İlbey gibi, Evrenos Bey gibi denizciler Osmanlı hakimiyeti altına, komutası altına girmiştir, alınmıştır diyoruz. Yıldırım Bayezid dönemine geldiğimizde ilk kez gemi yapım, bakım ve onarım işlerinin gerçekleştirildiği tersanelerin kurulduğunu görüyoruz. Çelebi Mehmet ile Ege'de etkinliğimizi arttırmaya çalışıyoruz. Fakat ticari açıdan çatıştığımız Venedik ile bir deniz savaşı gerçekleştiriyoruz. Buna tarihi kaynaklarda Çalıbey Savaşı da denmektedir. Bu savaşı maalesef Kaybediyoruz arkadaşlar. Çünkü Venediklere erişemeyecek bir durumdayız. Yani onları mağlup edemeyecek bir durumdayız. O yüzden buradaki denizlerde yapmış olduğumuz ilk savaşta mağlup oluyoruz. Fatih Sultan Mehmet döneminde adalardaki çalışmalardan bahsetmiştik. Limni Adası, Semadirek, Gökçeada, Bozcaada bölgelerinin ele geçirildiğini, hatta Kırım'ın hakimiyet altına alındığını ve böylelikle Karadeniz'in bir Türk denizi haline geldiğini ifade etmiştik. Sadece Kırım ve Ege adaları değil, Karadeniz sahilinde bulunan Amasra, Sinop, Trabzon bölgelerinin de ele geçirildiğini görmekteyiz. Az önce size bahsetmiş olduğum Barbaros Hayrettin Paşa liderliğinde Kanuni Sultan Süleyman döneminde Preveze Deniz Zaferi denen bir tarihi süreci etki edecek zaferi elde ediyoruz. Bu zaferle beraber Akdeniz'deki hakimiyetimiz kesinleşiyordu arkadaşlar. Önemli noktalar üzerinde durmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Daha sonra 1535-1553 yıllarında Hindistan bölgesine, Endonezya, Bangladeş bölgesine seferler düzenlenecek. Fakat bu seferlerden Portekizlere karşı başarı elde edemeyeceğiz. Çünkü gemilerimiz okyanuslara dayanıklı, yani Portekizlerin geliştirmiş olduğu gemi teknolojisinde o ayarda gemiler değildi. Maalesef Portekizler karşısında mağlup olduk. Bu kuvvetleri yöneten Piri Reis İstanbul'a döndüğünde başarısızlık nedeniyle dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman tarafından idam edilmiştir. Kanuni'den sonra, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra yerine oğlu 2. Selim geçiyor. 2. Selim Akdeniz bölgesinde stratejik bir nokta olan ki Doğu Akdeniz'in güvenliği içinde önemli konumda bulunan Kıbrıs'ı ele geçirecek. Burada tarih 1571 olarak verilir. Kıbrıs'ı aldığımız için burada bulunan Venedikli korsanları ve şövalyeleri buradan sürdük. Bu sebeple Haçlılar Kıbrıs meselesinden dolayı burada bize yeniden saldırdılar. İnebahtı dediğimiz bölgede bizi mağlup ettiler, donanmamızı yaktılar diyoruz. 1669 yılına geldiğimizde ise yine stratejik bir ada olan Girit bölgesi çok uzun bir süre kuşatma altında kalacak. Ancak 25 yılın sonunda bölge ele geçirilmiş olacak ki bu durum donanmamızın, deniz askeri kuvvetlerimizin yetersiz bir vaziyette halde olduğunu görüyor. Çünkü İnebahtı Deniz Savaşı'nda kuvvetlerimiz Haçlı donanması tarafından yakılmıştı ve tecrübeli subaylarımızı, komutanlarımızı, deniz birliklerimizi kaybetmiştik. Yani ne kadar fiziksel olarak gemilerimizi denize yeniden indirmiş olsak da, yeniden yapılandırmış olsak da donanmamızı tecrübeden yoksun bir birliğe sahip olmuşuz ve bu da ilerleyen süreçte denizlerde aldığımız mağlubiyetlerin sayısının artmasına ortam hazırlamıştır diyoruz. Örneğin 1770 yılında Çeşme'de Rus donanmasının baskınına uğruyoruz. 1827 yılında Fransız artı Rus donanmasının baskınına uğruyoruz Navarin'de.
Daha sonra 1853 yılında Sinop'ta Osmanlı donanmasının Ruslar tarafından yakıldığını görüyoruz. Bu süreçte tekrar ediyorum, tecrübeli kaptanlarımız, deniz kuvvetlerine bağlı askerlerimiz kaybediliyor ve bunların yeniden temin edilmesi, yeniden yetiştirilmesi mümkün olmuyor. Tüm bu donanma kayıpları Osmanlı'ya büyük zararlar vermiş, deniz aşırı topraklarını koruyabilmek için donanma gücü kalmamıştır diyoruz.